Hallo ihr Lieben, ich bin wieder da. Und zwar diesmal mit den Artikeln. Bu sefer size artikellerle geldim. Der, die, das. En sevdiğimiz konu, en çok kaçtığımız konu. Almancayı Almanca yapan asıl konu. Der, die, das diyoruz. Üç tane artikelimiz var. Der eril, die dişil, das nötr. Alles im Deutschen hat ein Geschlecht. Almanca'da her şeyin bir cinsiyeti var. Ama bu cinsiyet ayrımı neye göre, neden yapıldı hiçbir fikrimiz yok. Her şeyin bir cinsiyeti var ama hiçbir mantığı yok. Der Tisch erilken die Tasche dişil, das Heft ise nötr. Yani masa eril olabiliyor, çanta dişil olabiliyor, defter ise nötr kalabiliyor. Mantık aramıyoruz. Artikelleri eğer Almancayı konuşmak istiyorsak ezberliyoruz.